Yalnız kırıtmadan yürüyelim.
Tişörtün rengine bakıp bunu söylüyorum.
Evet.
Metin de davet edelim.
Acele etme papaz efendi.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir maç.
He?
Şampiyonla döndüren bir maç.
Abi evden hanım aradı. Şahit ya.
Nevzat Atakları bacayı geliştirmiş. Tebrik ediyorum. Yapacağım abi, yapacağım. Başka hiç çare.
Tek de çek, şey, tek de çeker misin? Dik çek, dik çek.
Ama şeyle çekeceğiz değil mi?
Çekince çekince.
Hadi artık ya, yiyelim artık ya. Oho, pasta bekliyorum burada ya.
Evet, birinci grup, birincisi.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin Metin.
Sen bu tarafa gel.
Metin birinci oldu ha. Bravo.
Tek tek dik çek, tek. Mehmet Bey, buyurun size.
Birlikte teşekkürler.
Sen onları ne? Ben de girdim. O ne?
Pasta, yaş günü onun.
Aa, Hüseyin senin yaş günün bugün.
Adnan mı ya? Hüseyin ben. Bir tane Hüseyin var.
Şey, arkadaşlar, Ferdi Lig'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Derneğimizi iki bin on Aralık ayında kurduk. iki bin on bir Mayıs ayında e, yüz kırk dört kişiyle e, Ferdi Lig'e başladık. Bu şablonu Fenerbahçe'den aldık ve o zamanlar Gökhan'la arkadaşımız bu işi organize etti. E, inanın bana e, o zamanki başkanın hiçbir rol olmadı. Hatta bize fırça atmaya geldi. Neden? E, benden habersiz kim nerede oynayacak, neye kafanıza göre kaç para toplanacak, kafanıza göre nasıl yapıyorsunuz diye. Ben sekreterim, fırça atmaya geldi. Gökhan şahittir. E, Ferdi Ligleri organize etmek çok zor arkadaşlar. Çünkü günlük turnuvalara benzemiyor bu işler. Takip etmek gerekiyor. E, sıkı bir markajla bu işleri yapmak gerekiyor. Çok emek gerektiriyor. E, bu kadar zamandan beri yapan, e, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Evet, süper grup finalist, e, ikincimiz Mustafa Vatansever.
Dedim ki, Alp'in ipiyle kuyuya inilmez dedim.
Ne dedim ben sana söyle.
Pasta masta tek mumla gelecek dedim. Yalan olan bir sadece beş mum. Bir dakika dur ya, konuşmayı kesme ya. Ee, bir sadece tek mumla gelecek dedin. Beş mum e, var. Bir orada yanıldın. Yana, şey, yanılttın bizi. Diğer şeylerde yanıltmadın. Tebrik ederim seni.
Ben, ben ne dedim ama?
Yalnız, yalnız,
Duman yapmaz dedim.
Nevzat nerede?
Evet, Ferdi Ligimizin Süper Grubumuzun birincisi Nevzat Bozkurt arkadaşımızı davet ediyorum.
Vallahi ya, bilmiyorum. Benim erkek böyle verilmez. Pastayı görünce dedim, bunlar dedim çok kötü. Yok öyle demedim ya. Öyle demedim, demedim.
Nerede bu tarifleri?
Al al, çakmağı da verelim. Al, şunu ben şimdi yakayım şimdi.
Evet, yan beraber.
Yaktım en fazla otuz saniye değil mi?
Tamam.
Nevzat tek çekim arkadaşım sen.
Tabii.
Mustafa sen de geç.
Al, al şunları. Bırak şunu şunu.
Hangisini yakacağım abi?
Evet, madalyacılar.
Adam pasta almış bana. Pasta almış ya.
Adam günün adamı.
He.
Günün çocuğu.
Evet, buyurun.
Abi benim şundan çeker misin?
Evet arkadaşlar, buyurun sahneye.
Pastayı. Pastayı.
Bütün arkadaşlar sahneye davet ediyorum.
Tut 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 şunu al.
Hüseyin gel gel.
Neyi çekeyim? Hı. Beni.
Babalar günü.
Hayır ya, Hüseyin'in doğum günü diye aldım ben onu.
Hüseyin toplu çekiliyoruz gel. Hüseyin ortaya geç. Hüseyin. Şeyin önüne geç ama. Pastanın önüne geç. Hüseyin abi doğum günü mü?
Arkadaşlar, e, Alplardan arkadaşımız e, bugün acizane benim doğum günüm.
Pastanın önüne geç.
Çok sevmem böyle şeyleri ama çok ince bir düşünceyle e, pasta çok incedir arkadaş. Gördüğünüz gibi yüz on kilo falan.
yüz iki. İndi.
Eskiden daha fazlaydı. Maşallah var.
Yalnız bir de yakabilsek onları üfleyeceğiz de. Hadi be ya.
Elini yakacak şimdi, elini yakacak. Yeter yeter. Sigarası yeter ya. Elini yakacak şimdi. Yandı mı?
Sigarayı bıraktım.
Aa!
Evde, evde unutmuş.
Bir mumu al, hepsini yak. Çak çak. Elini yakacak. Yanma daha.
Evet Bay Hüseyin gel.
Arkadaşlar.
Bileklik. Bravo bravo. Bilek yakma oğlum.
Bak diyorum ki e, Alplardan bir dahaki e, Ferdi Lig Süper Grup'ta Mesih Mehdi sıfatıyla Nevzat'ı yensin.
Böyle haftada bir üç kere antrenman yaparsan
Hadi hadi fotoğraf çekelim de yiyelim pastayı gidelim.
Evet. Mustafa ya.
Ya Gökhan gel, gelsene. He.
O otomatik çekmiyor mu Mustafa Hoca? Onu bir ayar yap sen de gel.
Ben nereye koyacağım?
Var ya tripod ya.
Tamam. Tripod deyince kafam karışıyor.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz. Abi teşekkür ederim.
on sekiz on dokuz
on yedi.